Bismillahirrahmanirrahim. Zeylül Hübab. Bismillahirrahmanirrahim. Öyle bir Allah'a hamd, medih ve senalar ederiz ki, şu alemi kebir onun icadıdır. Ve insan denilen şu küçük alem de onun ibdaıdır. Biri inşası, diğeri binasıdır. Biri sanatı, diğeri sıbgasıdır. Biri nakşı, diğeri zinetidir. Biri rahmeti, diğeri nimetidir. Biri kudreti, diğeri hikmetidir. Biri azameti, diğeri rububiyetidir. Biri mahluku, diğeri masnuudur. Biri mülkü, diğeri memluküdür. Biri mescidi, diğeri abdidir. Evet, bütün bu şeyler eczasıyla beraber Allah'ın mülkü ve malı olduğu icazvari sikke ve mühürleriyle sabittir. Allahümme ya kayyumel ardı ve's semai inna nuşhiduke ve cemi'a mesnu'atike ve cemi'a halgike bi enneke entallahu la ilahe illa ente vahdeke la şerike leke ve nestağfiruke ve netubu ileyke ve neşhedü enne Muhammeden abduke ve rasuluke erseltehu rahmeten lil alemin. Allahümme salli ve sellim aleyhi kema yunasibu hurmetehu ve kema yeliku bi rahmetike ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlem eyyühel aziz, her kim kendisini Allah'a mal ederse, bütün eşya onun lehinde olur. Ve kim Allah'a mal olmazsa, bütün eşya onun aleyhinde olur. Allah'a mal olmak ise, bütün eşyayı terk ve her şeyin ondan olduğunu ve ona rücu ettiğini bilmekle olur. İlem eyyühel aziz, Cenab-ı Hakk'ın sana inam ettiği vücud ile vücuda lazım olan şeyler temlik suretiyle değildir. Yani senin mülkün ve malın olup istediğin gibi tasarruf etmek için verilmemiştir. Ancak o gibi nimetlerde Allah'ın rızasına muvafık tasarruf edilebilir.
Evet, bir misafir, ev sahibinin iznine ve rızasına muvafık olmayacak derecede yemeklerde ve sair şeylerde israf edemez. İlem eyyühel aziz, gözleri küsuf tutmuş bazı adamlar, gözleri önünde vuku'a gelen gayrı mahdut hususi haşr-ı neşirleri kör gözleriyle gördükleri halde, kıyamet-i kübrayı ve haşr-ı umumiyeyi nasıl istiğrab ediyorlar? Acaba çiçek açıp semere veren ağaçlarda her sene icat edilen meyvelerin haşr-ı neşirlerini gördükten sonra haşr-ı umumiyi istibad eden sıkılmaz mı? Eğer onlar şuhudi bir yakin ile haşr-ı umumiyi görmek isterlerse, akıllarını da beraber bulundurmak şartıyla yaz mevsiminde küre-i arz bahçesine girsinler. Acaba ağaç dallarından sallanan o tatlı, ballı, nazif, latif kudret mucizeleri, o mahlukat-ı latife, evvelkisinin yani ölüp giden semeratın aynı veya misli değil midir? Eğer insanlarda olduğu gibi meyvelerde de vahdet-i ruhiye olmuş olsaydı, geçmiş ve gelen yeni meyveler birbirinin aynı olmaz mıydı? Fakat ruhları olmadığı için aralarında ayniyete yakın öyle bir misliyet vardır ki, ne aynıdır ve ne de gayr keyfiyeti gösterir. Acaba semerattaki bu vaziyeti gören haşri istibad edebilir mi? Ve keza manevi asansörler ile lazım olan erzak ve gıdalarını ağacın yüksek dallarına çıkartmakla tebessümleriyle arzı didar eden dut ve kayısı gibi meyveleri kuru ve camit bir ağaçtan ihraç ve icat etmekle o kuru ağacı acip bir vaziyete ve hayattar, antika bir şekle koyan kudret-i ezeliyeye haşr-i umumi ağır gelir mi? Haşa! Bu latif, nazik masnuatı o kuru ağaçlardan ihraç eden kudrete hiçbir şey ağır gelmez. Bu bedihi bir meseledir. Fakat gözleri kör olanlar göremiyorlar. İlem eyyühel aziz, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın her bir suresi, bütün Kur'an'ın münderecatını icmalen ihtiva ettiği gibi, sair surelerde zikredilen makasıt ve mühim kıssaları da tazammun etmiştir.
Bundaki hikmet, Kur'an'ı tamamen okumaya vakti müsait olmayan veya ancak bir kısmını veya bir suresini okuyabilen insanlar, Kur'an'ın hepsini okumaktan hasıl olan sevaptan mahrum kalmamasıdır. Evet, mükellefin arasında bulunan ümmiler ancak bir sureyi okuyabilirler. İcaz-ı Kur'an onları da tam sevap kazanmaktan mahrum etmemek için bu nükte-i icaziyeyi takip ederek bir sureyi tam bir Kur'an hükmünde kılmıştır. İlem eyyühel aziz, maddiyattan olmayan, bilhassa mahiyetlere mütebayin olan bir çoklukta tasarruf eden bir zatın, o çokluğun her birisiyle bizzat mübaşeret ve müalecesi lazım değildir. Evet, asker neferatı arasında bir kumandanın tasarrufatı, tanzimatı ancak emir ve iradesiyle husule gelir. Eğer o kumandanlık vazifeleri ve işleri neferata havale edilirse, her bir neferin bizzat mübaşeret ve hizmetiyle veya her bir neferin bir kumandan kesilmesiyle vücut bulacaktır. Binaenaleyh, Cenab-ı Hakk'ın mahlukatındaki tasarrufu yalnız bir emir ve irade ile olur. Bizzat mübaşereti yoktur. Şemsin kainatı tenvir ettiği gibi. İlem eyyühel aziz, ehemmiyetli. İnsan yaşayış vaziyetince bir dağdan kopup sel içine düşen veya yüksek bir apartmandan düşüp yuvarlanan bir şahıs gibidir. Evet, hayat apartmanı yıkılıyor, ömür tayyaresi şimşek gibi geçiyor. Zaman da sel dolaplarını süratle çalıştırıyor. Arz sefinesi de süratle giderken Temurru merra sehab ayetini okuyor. Sefine-i arz süratle yürürken dünyanın gayri meşru lezzetlerine uzatılan ellere zehirli dikenlerin batacağı düşünülsün. Binaenaleyh o zehirli dünya oklarına bakıp el uzatma. Firakın elemi telaki lezzetinden ağırdır. Ey nefsi emmarem! Sana tabi değilim. Sen istediğin şeye ibadet et ve istediğin şeyin peşine düş.
Ben ancak ve ancak beni yaratıp, şems ve kamer ve arzı bana musahhar eden Fatır-ı Hakim-i Zülcelal'e abd olurum. Ve keza kader muhitinde uçan tayyare-i ömre veya hayat dağları arasında açılan uhdud ve tünellerinden şimşekvari geçen zamanın şimendiferine binerek, Ebedül Abad memleketinin iskelesi hükmünde olan kabir tünelinin kapısına sevk eden Halik-i Rahmanür Rahim'den medet istiyorum. Ve keza hiçbir şeyi dualarıma, istigaselerime ve niyazlarıma hedef ittihaz etmem. Ancak küre-i arzı harekete getiren felek çarklarını durdurmaya ve şems ve kamerin birleştirilmesiyle zamanın hareketini teskin ettirmeye ve vücudun şahikalarından yuvarlanıp gelen şu dünyayı sakin kılmaya kadir olan kudreti nihayetsiz Rabbi Zülcelal'e dualarımı, niyazlarımı arz ve takdim ediyorum. Çünkü her şeyle alakadar amal ve makasıdım vardır. Ve keza kalbime vaki olan en ince ve en gizli hatıraları işittiği ve kalbimin müyul ve emellerini tatmin ettiği gibi, akıl ve hayalimin de temenni ettikleri saadet-i ebediyeyi vermeye kadir olan Zat-ı Akdes'ten maada kimseye ibadet etmiyorum. Evet, dünyayı ahirete kalbetmekle kıyameti koparan kudret muktedirdir, aciz değildir. Bir zerre o kudretin nazarında gizlenemez. Şems, büyüklüğüne güvenerek o kudretin elinden kurtulamaz. Evet, onun marifetiyle elemler lezzetlere inkılap eder. Evet, onun marifeti olmazsa ulûm evhama tahavvül eder, hikmetler illet ve belalara tebeddül eder. Vücut ademe inkılap eder, hayat ölüme ve nurlar zulmetlere ve lezaiz günahlara tahavvül eder. Evet, onun marifeti olmazsa insanın ahbabı ve mal ve mülkü insana ada ve düşman olurlar. Beka bela olur, kemal heba olur, ömür heva olur, hayat azab olur, akıl ikab olur, amal alama inkılap eder.
Evet, Allah'a abd ve hizmetkar olana her şey hizmetkar olur. Bu da her şey Allah'ın mülk ve malı olduğunu iman ve izan ile olur. Evet, kudret insanı çok dairelerle alakadar bir vaziyette yaratmıştır. En küçük ve en hakir bir dairede insanın eli yetişebilecek kadar insana bir ihtiyar, bir iktidar vermiştir. Ferşten arşa, ezelden ebede kadar en geniş dairelerde insanın vazifesi yalnız duadır. Evet, قُلْ مَا يَعْبَأُ بِكُمْ رَبِّي لَوْلَا دُعَاؤُكُمْ ayet-i kerimesi bu hakikati tenvir ve ispata kafidir. Öyle ise çocuğun eli yetişemediği bir şeyi peder ve validesinden istediği gibi abd de aciz ve fakriyle Rabbına iltica eder ve Halık'ından ister.